Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sefer sizinle doğal afetler konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu konudan soru çıkar ve çıkacak arkadaşlar. Ee, benim de bununla alakalı yine hazırlamış olduğum e, sorular vardı. Onu da kartlar kısmına bırakırım. Oradan da gidersiniz arkadaşlar. Hemen soru çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi <clears throat> heyelanı artıran faktörlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, heyelan eğimli yamaçlarda meydana gelen bir olaydır. Tabakaların uzanış yönü. Ee, sonra heyelan için ne lazım? Eğim lazım. Su lazım. Kirli toprak lazım arkadaşlar. Ve tabakaların uzanış yönü lazım. Eğimin fazla olması artırır. Arazinin kirli yapıda olması artırır. Tabakaların eğim doğrultusu uzanması artırır. Eğimin fazla olduğu yamaçlarda insanların yol, tünel ve kanal yapması artırır. Fakat bitki örtüsünün gür olması heyelanı artıran ya da azaltan faktörler içerisinde yer almaz arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. İkinci soru. Doğal afetlerden bazılarının etkisi olay esnasında ortaya çıkarken bazı afetlerin etkisi zaman içinde görülür. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin sonuçları zaman içinde ortaya çıkar demiş arkadaşlar. Yani e, zaman içerisinde dediği şöyle uzun zaman alır. Bundan bahsediyor. Yani deprem kısa zamanda, kuraklık uzun, heyelan kısa, çığ kısa, sel kısa. O zaman burada doğru cevabım ne olur? B seçeneği olur arkadaşlar. Üçüncü soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi erozyonu önlemek amacıyla alınabilecek tedbirler arasında yer almaz demiş. Şimdi erozyon iki türlü olur arkadaşlar. Bir, su erozyonu. İki, rüzgar erozyonu. Tamam. Yani su ne yapar? İşte mesela akarsuların e, toprakları alıp işte bir yerden başka bir yere taşıması ki zaten erozyon olayı e, toprakların taşınması olayıdır arkadaşlar. Yani toprak taşıyor. Yani rüzgar da toprak taşır, su da toprak taşır. Rüzgar nerede meydana gelir? Bitki örtüsünden yoksun alanlarda meydana gelir. Su ara, su erozyonu ise yağışın bol olduğu alanlarda meydana gelebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Tarım alanları ağaçlandırılmalıdır. Ha pardon, çıplak alanlar ağaçlandırılmalıdır. Evet, doğru. Eğimli tarım arazileri eğime dik sürülmelidir. Eğime dik sürülmek e, ne demek arkadaşlar? Yani e, şöyle bir alanınız var. Yani şöyle sür diyor. Eğime dik sür diyor. Tamam. Anız yakma işlemi yapılmamalıdır. Doğru. Kıl keçileri ormanlık alanda otlatılmamalıdır. Yani ormanlık alanları otlatırsanız arkadaşlar buradan erozyonu e, ne yapmış? Arttırmış olursunuz. Orman arazileri tarıma açılmalıdır. Yani böyle bir şey var mı? Yok. Gitti. Doğru cevap ne olur arkadaşlar? E seçeneği olmuş olur. Ha, mesela burada verilenlerin tamamı rüzgar erozyonuyla alakalı durumları vermiş arkadaşlar. Tamam. Gelelim dördüncü soruya.
Ne diyor dörtte? Türkiye'de doğal afetler nedeniyle can ve mal kayıpları yaşanmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kayıpları azaltmak için afet öncesinde alınabilecek önlemlerden birisi olamaz demiş. Doğal afet konusu riskli bölgeler tespit edilmesi. Önceden tespit etmeniz lazım. Uzaktan algılama ve coğrafi bilgi sistemleriyle yeni oluşabilecek risk alanlarını tahmin etmelisiniz arkadaşlar. Olabilecek afet tehdidine karşı erken uyarı sistemleri geliştirmelisiniz. Doğal afet konusunda gerekli eğitimi vermelisiniz. Afete etkilenenler için güvenli bir yeni yaşam alanı oluşturmalısınız demiş. Ee, arkadaşlar bu afet öncesi bir olay değil. Bu afet sonrası gerçekleşen bir olaydır. Burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir. beş. Ne diyor? Bir sınıfta ders esnasında orta büyüklükte bir deprem meydana gelmiştir. Sınıfta bulunan öğrencilerden birçoğu farklı tepkiler göstermiştir. Aşağıda verilen öğrenci davranışlarından hangisinin uygun olduğu söylenilebilir demiş. Ayşe duvardan bağımsız halde duran büyük kitaplığın yanına saklanmıştır. İşte duvardan bağımsız halde duruyorsan, bağımsız halde olan kitaplığın saklanırsan düşer. Olmaz Ayşe. Paniğe kapılan Ali koşarak aşağı inmek için merdivene yönelmiştir. Ne derler? Deprem anında merdiveni veya asansörleri kullanmayınız. Daha çok asansörü kullanmayınız derler. Ve deprem anında bulunduğunuz yeri terk etmeyin derler arkadaşlar. Çünkü ilk çökecek alanlar merdiven ve asansör boşluk alanlarıdır. Gamze ne olduğunu anlamak için camdan dışarı bakmaktadır. Gamze o sırada bakarken maazallah üstüne de bir şey düşebilir. Senem dışarı daha çok hızlı çıkabilmek için asansöre binmeye çalışmaktadır. Yani en kötüsü Senem seninki, yani onu söyleyeyim. Ee, Mustafa sakin davranışlarla öğretmen masasının yanında hayat üçgeni oluşturmuştur. Bravo sana Mustafa, tebrik ediyorum. Burada doğru cevap nedir arkadaşlar? E seçeneğidir. Evet, devam edelim. Altıncı soruyla arkadaşlar. Ne demişler bize altıncı soruda? Depremin oluşumu önlenemez ve ne zaman olacağı kesin olarak bilinemez. Ancak deprem öncesi, sırası ve sonrasında alınacak bazı tedbirlerle depremin yol açacağı, yol açacağı olası zararlar azaltılabilmektedir demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi deprem esnasında yapılması gereken davranışlardan biri değildir? Paniğe kapılıp sağa sola koşmak. Yani bu olur mu arkadaşlar? Yapılması gereken davranışlardan birisi. Bir dakika. Pardon, ben yanlış anlamışım. Dedim, paniğe kapılıp sağa sola koşmamak. Evet, doğru. Merdiven asansörü kullanarak dışarı çıkmak bu yanlış bir uygulama. Sağlam masa sıra mobilya altına girmek. Araç kullanırsa köprü üst geçit tüneller alabileceği uzak durmak. Bina dışında duruyorsa içeri açık bir deprem bitmesini beklemek. Burada cevap B. Bir önceki soruyla aynısıymış. yedi. Bazı afetler yavaş gerçekleşebilmektedir diyen bir kişi aşağıdaki afetlerden hangisine örnek vermiştir arkadaşlar? Burada hangisi? Mesela deprem hızlı. Şöyle yazalım. Volkanizma hızlı. Çığ hızlı. Kütle hareketi hızlı. Bu arada çığ arkadaşlar Klimatik bir afettir. Onu söyleyeyim. Ee, kuraklık burada uzun gerçekleşir. Devam. Doğal afetler jeolojik, klimatik, hidrolojik ve biyolojik olmak üzere sınıflandırılabilir. Buna göre aşağıda verilen doğal afetlerden hangisi oluşum bakımından diğerlerinden farklıdır demiş arkadaşlar bu alan içerisinde. Şimdi bakıyoruz burada. Tsunami, volkanik faaliyet, deprem, heyelan. Arkadaşlar bunların kökenleri jeolojik kökenlidir. Orman yangınlarının yüzde doksan beşi arkadaşlar insan kökenli, yani e, biyolojik kökenli diyoruz arkadaşlar buna. Bu yüzden burada doğru cevap ne olur? A seçeneği olur. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi deprem öncesi alınması gereken önlemlerden biri değildir? Deprem öncesi yapmanız gereken nedir? Devrilebilecek eşyaları sabitlemek, deprem çantası hazırlamak, afet hazırlık planı yapmak, paniğe kapılıp sağa sola koşmamak, yaşanan yeni deprem risk durumunu öğrenmek. Tamam, bu var. Ha, bu deprem öncesi değil. Bu deprem sırasında. Pardon. Bu sırasında arkadaşlar burada doğru cevap ne olur? D olur. on. Türkiye'de heyelanlar daha çok ilkbahar mevsiminde meydana gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun oluşmasında daha fazla etkilidir demiş. Şimdi Türkiye kuzey yarımkürede yer alıyor. Kuzey yarımkürede yer aldığı için arkadaşlar kar yağışları ne zaman? Kışın oluşuyor. E, kar erimesiyle beraber e, ve yağışların artmasıyla da en fazla heyelan olayı ilkbaharda gerçekleşiyor. Yani onu arayacağız. Arazinin eğimli olması değil, şiddetli yağışlar ve kar erimeleri. Bu dursun. Tabakalar, yol yapım çalışmaları değil, tahrip bu. Yani burada doğru cevabımız ne oluyor? B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.